Herkese selamlar sevgili arkadaşlar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Yepyeni bir P U B G Mobile videosu ile. Ee, bu kim diyebilirsiniz? Bu, bu tip kim?
Baba sana ne olmuş baba?
yirmi altı gün yirmi sekiz günlük bir askerlik süreci vardı arkadaşlar. Ankara'daydım. Ankara Mamak'taydım. Sonunda Gaziantep'e evime döndüm ve videolara tam gaz devam ediyoruz. Bugün çok güzel bir video ile karşınızdayım. Ben hesaba bir aydır, bir buçuk aydır girmiyorum ve hesabımın içi U C dolmuş. Ondan önce şöyle bir şey söylemek istiyorum. yirmi altı gün içinde ben askerdeyken videoları izleyen, izlemeyen, like atan atmayan, yorum atan atmayan herkese çok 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 teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İyi ki beni desteklediniz. Bundan sonraki süreçlerde de bu şekilde videolarımız devam edecek. beş yüz bin aboneye doğru gidiyoruz. Çok az kaldı. Abone olup destek olursanız çok mutlu olurum. Arkadaşlar Mehmet Uğur Y T hesabına ben uzun zamandır girmiyorum ve gördüğünüz gibi burada ben yokken benim hesabıma gizliden gizliden U C gelmiş. Oyuna yeni şeyler eklendiğinde biliyorsunuz ki bize U C gönderiyorlar işte tanıtım manıtım için, bir şeyler için. İki tane beş bin dört yüz birazcık da abimizden oradan buradan alınca on iki bin U C'miz var. Bunu çok güzel bir şekilde harcayacağız. Hadi bakalım. Arkadaşlar yanıma Kadir'i de aldım. Bundan sonra U C'lerimizi de aldım. Her şeyi aldım. Ya bak buna bakmayın. Bu ben kelim diye bana gülüyor.
Ne kadar komik.
Bir şey diyeceğim. Yorumlara yazar mısınız? Vallahi iyi mi olmuş, kötü mü olmuş?
Senin o tipini kelini s**.
Neyse. Bugünkü hedefimiz Gado kardeşim. Ben askerdeyken, ben askerde öyle mevzide çatışırken, işte ne bileyim helikopterden helikoptere atlarken yeni buz diyarı U M P'miz var.
Tabii efendim.
Baya böyle lobimiz var, onumuz var, buz diyarlarımız var. Bir şeyler gelmiş bizim yokluğumuzla. Ben diyorum ki birazcık mücevher biriktirelim. İşte nihaiyi alalım, bir de U M P'yi alalım, buradan çıkalım.
Ee, tamamdır aldık.
on iki K U C var ve bu on iki K U C havadan gelmiş. Ben videonun başında gösterdim. Gösterdim. Birileri hediye hediye göndermiş. on iki bin U C'miz oradan var. Haberin olsun.
Ağlam be.
Ben yokken senin haberin vardır bu şeyden Kado.
Bir dakika. Benim asker. He söyle dinleyeyim.
Kardeşim bu nasıl fulleniyor? Kaça fulleniyor? Yani kolay mı çıkıyor? Zor mu çıkıyor? Bana bir söyle la.
Valla birimim ben çok kolay çıkardım.
Tamam, kaç U C'en gitti senin?
Bak bende yirmi bir K U C vardı.
Tamam.
Ben sekiz bine hepsini çıkardım. Setlen e, emojileri falan çıkardım birimim.
Tamam.
Sonra yirmi bir K'ya her şeyi fullledim.
Tamam.
Her şeyi aldım ha.
Ben de her şeyi alacağım. on iki K'ya rekor kıracağım. Tamam mı? Oğlum çok...
E daha şarta var sen oğlum.
Ne? İddiaya.
E daha girer oğlum.
Tamam, neyine giriyor?
He.
Neyine giriyor?
Ne ne istiyorsun oğlum?
Neyine giriyor?
Sen ona o şeye çıkar on iki K çıkar ben de sakalımı keseyim.
Oho! Bir şey diyeceğim.
<laughs>
Bir dakika bir dakika. Nasıl? Bu üçünü çıkaracağım.
He.
Bu üçünü çıkaracağım, sakalını keseceğim.
Ne üçsü oğlum, rahatsız her şeyi çıkar. Bak bir dakika.
Kanka herkes zaten çıkaramazsın.
Sen çirkeflik yapıyorsun Bra.
Tamam da hayır hayır. Mesela bunu çıkaramazsın çarktan. Bunu bunu tam çıkarırsın ama bunu çıkaramazsın. Bunu nasıl?
Abi her şeyi çıkarıyorsun sen rahat ol.
Abi bir şey değil mi? Bu üçünü çıkarayım. Tamam mı? Sakalını kes.
Niye oğlum enayim?
Abi ne öyle dedin?
Oğlum sen dedin ben fulleyeceğim.
Tamam, bu videoya on bin like gelsin, sakalını kes.
Tamam kabul oğlum. on bin like gelse kesmeyen adam değil.
<laughs> Allah'ını severseniz dedenize, nenenize, halanıza, teyzenize, herkese bu videoyu gönderin. Ee, on bin like gelsin de şunun sakalını kesek. Çıktı.
Abi.
Yemin ederim böyle kamerayı açıyorum bilirsin.
Abi.
Aynı Memo'nun karşısına keseyim bu sakalı.
Oo, yayında keseriz ha efendim.
Yemin ederim.
yirmi k like gelirse de piercing takıyor mu?
Oha! Oo. Dostlar devam ediyoruz. on bir bin dokuz yüz doksan U C'miz var. Ha, ben hızlı bir şekilde basacağım. Buradan eksik neyse alacağım, çıkacağım, gideceğim.
Bak.
Sen küstahlık yapmaya mı geldin buraya?
Ben nihai seti istiyorum abi.
Tamam.
Askerden dönüş hediyesi mediyesi bir şeyler diyeceğim de Gado bu birazcık bizi zorlayacak mı acaba?
Zorlar seni zorlar. Çünkü herkes kado değil abim.
Bitsin. Sen ne taktiği yaptın da çıkardın? Bana onu söyle, ben de çıkarayım.
Ben hiçbir taktik yapmadım. Ben sabah beşte kalktım, bir yemek hazırladım kendime. Yemek yerken şeyi açtım. <laughs> Sonra bir şeyler yaptım işte.
Molotof çıktı. Ya ama bak bir şey, aa yükseltilebilir mi lan bu da? Güzel güzel. Ya benim isteğim ne biliyor musun? Üstü de almayayım. Yani seti alayım, bir de U M P alayım, basayım gideyim. Ben o kafadayım da oğlum bu ne? Şu küçük parçacıktan da çok az veriyor Kadir.
Bremen az yeri bak. O küçük parçalar işe yaramıyor Memo fazla.
Kadir bir dakika, bir totem yapacağım. Dilini çıkar.
Ne oğlum dili çıkar rahatsız sen.
Lan iki dakika bir dilini çıkar.
Hadi oğlum dilimi çıkarmıyorum.
Allah aşkına ya kardeşinim ya. Askerden geldim, bir şey rica ediyorum.
Yok oğlum parça vermeyeceğim.
Bir şey rica ediyorum ya.
Yok oğlum yok oğlum ne dilimi çıkarayım?
Bak kanka lülü yap, sadece bir kere lülü yap.
Hmm, yaptım gördün. Tamam hadi aç.
Oo.
S S aldım.
Ne oluyor oğlum?
S S alın, S S alın da Kadir çıktı mı? Abi yok ya. Anasını satayım ya.
Oh oh.
<laughs>
Hı.
Bir dakika, ben bunun taktiğini biliyorum bu arada. Bekle, geldim. Buraya tıkladım. Tamam mı? Buraya geldim. Buradan devam. Etkinlikler. Tamam. Tamam. Taktiği izle. Okey dedim. Hayır dedim. Okey dedim. Hayır dedim. Okey dedim. Bastım. Abi bak bize bu U C'ler tamam bedava geldi. Bir yerden geldi çıktı ama bize de Allah'ın adını verdim. Çık yani güzel bir şey ha. Bu ne oğlum?
He dedim başını verdi gördün.
Oğlum bir de hayır hiç güzel bir şey çıkmıyor kanka. Bu ne ama?
Veremem sen çıkartamıyorsun çünkü. iki üç kez otur kalk nasıl çıkıyor.
Ya ne diyorsun kanka, sen nasıl konuşuyorsun Allah aşkına? Terbiyeni takın lan, terbiyesiz adam.
Oğlum bak şimdi senin kalbin kırçıklıdır ben ne yapayım?
Aa Kadir çıktı lan. Nihai set çıktı lan.
Nasıl çıkıyor oğlum? Sana Kur'an inanmıyorum.
Oğlum bana beş dakika sonra gelin.
<laughs> Biliyorum, o yüzden yaptım. <laughs>
<laughs>
Bir şey değil mi, hissettim ha. Nihai set çıktı, hissettim. Bir tane mücevher verdi abi bu.
Memo <laughs>
Zaten garantiden mi verdi bu mücevheri? Garanti gibi bir şeyden verdi. Sonuna kadar geldi zaten de. Kaç hocaya gitti, kaç şeyimiz kaldı? Abi kötü çıkıyor. Kadir kötü çıkıyor ya.
Bremen üç K üç K ucağa harcadın.
üç K'ya bir tane aldım sadece.
Oğlum ben sana dedim kötü gidiyor. Senin kafan çalışmıyor ki.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Abi üç x'imiz çıktı U M P'ye. Olur olur olur.
<chuckles> Neye gülüyorsun?
Oğlum taktik verin maktik verin, bir şeyler yapın da şu seti alak, şu U M P'yi alak, daha mutlu olak ya.
Ben taktik verebilir miyim?
Mesela sen. Ver ver Osman.
Abi karakterini Victor yapar mısın?
Ya hiç dinleme onu. O, o.
Bana koyayım şu lafı söyle.
Dinleme onu. Küfür edeceğim sana, sus.
Abi kimi dinleyeyim, kimi dinleyeyim?
Abi bak Kadir abi.
Beni dinle.
Şimdi beni dinlerse çıkacak. Niye biliyor musun? Şimdi Mehmet abi karakterini Victor yaptığı zaman ne olacak? Kendisi de gel, karakter de gel.
Ne olacak?
Oğlum şunu bana... Arkadaşlar videoyu iki saniyeliğine bölüyorum. Bildiğiniz gibi P U B G Mobile U C'lerine tekrar zam geldi. Fakat yine bu zamla birlikte bile en uygun ve en güvenilir U C'yi satan yine benim sponsorum Yakamozpin. Açıklama kısmındaki benim referans linkimle birlikte siteye giriş yaptığınızda P U B G Mobile sayfasında gördüğünüz gibi bu şekilde U C'leri satın alabilirsiniz. En uygun, en güvenilir ve en hızlı şekilde. Ekstra olarak burada çekilişler bölümünden benim başlattığım ve diğer yayıncıların başlattığı çekilişlere katılıp buradan para ödülleri, U C ödülleri kazanabilirsiniz. Açıklamadaki linkten gidip kayıt olmayı ve buradan alışverişlerinizi yapıp beni desteklemeyi unutmayın. Ben kendi kendi bildiğimi yapacağım arkadaşlar. Haydi biz. Aa şey oldum lan.
Ne oldu?
Detone oldum.
Heh, detone oldu.
Abi Allah'ını seversen bak ben gittim. Benim hesabım şanssızdı. Geldim hala hesabım şanssız ya. on bin U C'ye ben on iki bin U C'ye gidip sadece U M P alırsam yemin ederim bana içeride oyundan anlamayan babam bile küfür eder ya.
Vallahi eder ya. Sana dedik oğlum Victoria ya.
Vallahi eder ya. Ver seti, ver seti, seti ver hadi. Yeter dalganın malganın ananı.
Ay tövbe tövbe.
Dalga mı?
Ah.
Oğlum Victoria, Victoria. Sen de Victor, o da Victor, anladın mı?
Tamam ben şu an kendimi Victor olarak, tamam Victor'um abi.
Abi yapmıyor.
Victor nerede?
Tamam Victor Memo.
Kullan abi. Tamam Victor olacağım. Nerede Victor? Aa Victor. Al abi.
Yerli Victor geçti ablanın bir defa almıyor.
Al abi Victor'um şu an.
Yerli üretim Victor.
Dur.
<laughs>
<laughs>
Ah. Ah Victor. Benziyor mu abi bana?
Birimi yanlış anlama. Al kendini facecam'ini yapsana Victor'un kafasının yanına.
Tamam bir dakika. Deneyeceğim abi bir dakika. Benziyor mu?
<chuckles>
<laughs>
Bir şey değil mi? Tamam sen bunu çıkart bana. İstediğin kadar bana Victor diyebilirsin kardeşim.
Birimin ama bir de bir şey var. Sen burun farkıyla <laughs> öndesin. <laughs>
Sen beni ez kardeşim. Ez kardeşini.
Ben de gübürüm işte.
Eh.
Chat değil.
Ez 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 ez. Abi bana gerçekten şuna benziyor diyenin beyni yani çok özür dilerim de var mıdır ya? Şöyle baksam benziyor mu harbi diyorum ha.
Yemin ederim aynısı ya.
<laughs>
Şimdi elli tane bundan birikti. Bir tane de kristalimiz var. Kaç bin U C'ye gitti? beş altı bin U C. Oğlum şaka mı bu ya?
Abi Kadir abi yüzünden.
Oğlum ben sana zor bir Ya benim
Abi vallahi.
Vallahi Kadir abi yüzünden.
yüzümden o kadar
Bekle bekle. Geldi mi? Materyal geldi. Tamam. Materyal gelsin. Bu ne? Sustur, güzel. Materyalden sekiz tane var. Biraz daha biriktireceğiz. Buz diyarını fulleriz. Güzel olur. Buz diyarı U M P'yi fullersek. Bak şuna bak şuna. Kadir bunu açacağım. Eğer mücevher çıkarsa seni öpüyorum. Diyarbakır'a gelir öpüyorum. Çıkarsa seni öpüyorum kardeşim.
Gelme kardeşim. Gelme.
Çıkarsa öpüyorum.
Gelme. Gelme.
Çıkarsa öpüyorum. Çıkarsa öpüyorum.
Gelme. Gelme.
Çıkarsa öpüyorum. Çıktı. Kado çıktı.
Kaybol git.
Abi öpüyorum seni. Sözü verdim.
Beni atın buradan.
Söz verdim abi. Diyarbakır'a gelip öpüyorum seni.
Oğlum zaten o çıkı değil mi cevher?
Nasıl çıkıyordu abi? Çıktı işte. Öpüyorum seni. Kadir öpüyorum seni.
Konuşma lan. Kavuk, dingük, adam ol.
Haydi.
Oğlum.
Haydi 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 haydi. Arkadaşlar sizler de yorumlara yazarsınız da.
Oha yala demiş.
Abi bu niye çıkmıyor ya? Oğlum bir şey deyin Allah aşkına, taktik verin de şunu çıkarak ben şaka bir yana. Oğlum Allah Allah.
Abi.
Ama oğlum zala zor bir çarktır ha bre.
Abi zordur da bu kadar da zor değildir ya. Çıkardı ya.
Yani herkes kadro değil yani yani.
Taktik içerik alır abi.
Oy, he şeymiş lan, Klavs'mış, kalbin ellerimde göndermiş. Klavs'cığım teşekkür ederim, kesene bereket. Şimdi ben senin hatırına Kadir öpmez miyim Diyarbakır'a gidip?
Ya oğlum.
Şimdi bir tane taktik buldum. üç defa U C yerine gir çık, ondan sonra onlu bas dendi. Üçüncü defa girdim, çıktım, onluyu bastım. Eğer çıkmazsa o arkadaşı banlıyorum. Haydi bismillah. Haydi bismillah. Haydi bismillah, işte lan bu lan.
Ha verdi.
Vallahi işte bu lan, helal lan sana.
Ya kadro söyledi oğlum sen.
Ne oldu?
Haydi bakayım. Oğlum sen bana ne söyledin? Yalancı insan.
Oğlum hiçbir pok vermemiş ki. Ha.
Nasıl vermedi oğlum?
Abi gene ba- gene başını
Deli.
Oğlum bu nedir?
almışız.
Bu kafayı versene de verme. Halo İsmail sağ ol verme kesene bereket.
<laughs>
Oğlum bu kafayı versene de vermesene de.
Nasıl verse nedir oğlum? Bu kaç para biliyor musun? Bu kaç paraydı burada? üç paraydı lan. üç para çıkardım lan ben oradan şu an. Manyak ha vallahi billahi.
Tamam oğlum. Ne verdi?
Haydi güzel güzel. Gene mücevher verdi. Bence şeyden vermedi galiba. Neydi o? Garantiden vermedi. Çok iyi oğlum. Kaldı üç dört parça yaptı. Birazcık daha yaparsak beş altı öyle üç. Abi dokuz parça imkanı yok, yapamıyoruz ki ya. Şimdi üç bin üç yüz U C'miz kaldı. üç tane mücevherimiz var. Bir tane de şuradan var. dört mücevher. Gado kardeş. Tamam mı?
Tamam.
Devam ediyorum. Aynı taktiği yapacağım. Çünkü o taktik harbi işe yarıyor. Güzel bir şeyler veriyor. iki üç yaptım. Buradan çıktım. Onluyu vurdum. Burada her defasında bir şey alıyoruz gibi hissediyorum ama dur bakayım. Hadi yavrum. Ananı satayım işte bu lan.
Eee verdi.
Direkt setin kendisini verdi kanka.
İnanmıyorum görmeyene kadar. Tamam verdi, tamam verdi, tamam verdi inanım.
Allah kitap çarpsın lan.
Verdi inanım.
Oha.
Aferin aferin verdi. Memo bana bir tane uçak açsan.
Ne, ne lan oğlum bir git oradan, direkt setin kendisini aldım lan. Bir şey diyeceğim, bu taktik hileli. Tel taktiği. Bu taktiğimiz. <laughs>
Ya.
<laughs>
Gel taktiği ama. Bu hileli bu anasını satayım. Vallahi diyorum, setin kendisini verdi. Her ayrı bir şey yaptığımda bir şey alıyorum. Her bir şey yaptığımda bir şey alıyorum. üç tane de bundan var. Bunu alacağım ama arkadaşlar benim şunu da çok alasım var, bu arka planı. Bunun için para basmam değer mi sizce? Ne dediniz o işe?
Oğlum ben senin yanındayım diye çıktı.
Ne yapak? Bir dakika şimdi, bir dakika bir dakika. Beyin abi, beynimizi hemen bir zorluyoruz. Mücevher takası diyorum, bunu alıyorum, tamam mı? Bir tane bundan aldım kanka.
Tamam.
dört mücevher yaptı. üçe bunu alsam bir tane U M P, bir tane kalıyor. Ama bu arka plan da hoş güzel gibi de. Bu gerek var mı? Alak mı arka planı ya?
Kaç uçak kaldı Memo?
He?
Kaç uçak kaldı?
iki bin U C var.
Mecbur basacaksan bas.
Ama bir dakika, bunun dışında burada aldık farz edelim. Burada çok güzel şeyler de var. Hani şansımızı burada da deneyebiliriz diye düşünüyorum. Belki çıkar. Buralara da çok gelesim var. Özellikle buraya, bu setlere metlere çok gelesim var da. Bilmiyorum, karar veremedim. Ne yapalım arkadaşlar?
Three days later.
Dostlar şimdi kalan U C'yi de hızlı bir şekilde buraya basacağım. Burada mücevherlerimizi dört beş yapacağız, tamam mı? Daha sonra işte kaç mücevher yaparsak yapalım. Materyal alıp buz diyarı U M P'mizi sonuna kadar yükseltmeye çalışacağız. Güzel, çevril çevril hızlı bir şekilde gidiyorum ama şu taktiği bir daha yapayım, belki U M P çıkar. Ne dediniz o işe? iki, üç. Dünyanın en iyi taktiğini buldum. Allah çarpsın, dünyanın en iyi taktiği. Yine bir şey çıkarsa var ya. Vay Klavzım, teşekkür ettim kardeşim. Bir şey çıkmadı.
De.
Devam ediyorum. Vurdum bir tane. Mücevher çıktı. Garantiden mi çıktı bu? Galiba garantiden çıktı. Bir tane daha hakkımız var. Onu da vurdum. Tamam. otuz beşte kaldı. beş tane de bu oldu. Arkadaşlar fazla zorlamanın anlamı yok. Yeni setimizi aldık. Yeni setimizin başlığını aldık. U M P'mizi de alalım buradan hızlı bir şekilde. on numara beş yıldız hayırlı olsun. Ama işte bunun dışında bir hesap yapmamız lazım. Hemen bir hesap yapacağım arkadaşlar. Bir saniye. Şimdi buz diyarı U M P kaça fulleniyor? iki, beş, dokuz, beş daha on dört yapar.
yirmi yedi, yirmi altı, yirmi yedi.
Hayır, vurma efektine kadar ya.
He, vurma efektine kadar. Memo ama son görünüşü çok güzel Bremen ha.
Ee, abi yap yani yavaş yavaş yapmamız lazım. Ben alabildiğim kadar şey alıyorum. E, materyal alacağım. Yapacak bir şey yok değil mi? Yani buradan da iki tane alsam, tamam mı? Burada benim bildiğim kadarıyla şu satılıyordu. Alabildiğim kadar bundan alayım. Tamam mı? Bundan da bize çarptı da bundan çıktı. Geldim buraya, nerede o? Onları birleştireceğiz. on dokuz tane. Lan bir tane daha olsa, şu bir tane daha nereden alabilirim lan? Bir yerde satılıyordu la bu modifikasyon.
G parası.
Ney parası?
Bir parası, bir parası.
G parasıyla alamıyor muydu?
Nereden alınıyor işte?
He.
Ha.
A, marketten.
Valla bana da aynısı marketten.
Tamam. Okey okey. Buradan da bir tane aldım. on oldu. Tamam mı? Bunu da bir tane daha birleştirdim. on dört. Lan bir tane materyal eksik kaldı ya la.
<laughs> Şaka yap.
Bir dakika. Valla galiba yanlış hatırlamadıysam, yanlış şey yapmadıysam. Arkadaşlar aldığımız buz diyarını hızlı bir şekilde fullüyoruz. Özel öldürme efekti, gelişmiş suret, ölüm duyurusu ve vurma efektini de tam ucu ucuna yetiştirdik. Vurma efektimizi de aldık. Hayırlı uğurlu olsun. Bundan sonraki hedefimiz son görünüş olacak.
Vay be.
Ondan sonra yağma sandığı şey değil ama son görünüşü yaparım. Vurma efekti de güzel. Bu güzel. Bu çok güzel oldu. Şunlar da vardı değil mi bizde? Tak abi bunları da. Oğlum lan keşke paraya şey alsaydım lan. Şu holodan falan alsaydım ya. Orada paraya alınıyordu değil mi anasını satayım?
Allah Allah ne bileyim ama o da bilemin.
Abi ya.
Silahı gerçekten on numara abi Bremen.
Kim diyor? Kadir Sakal gitti. Doğru diyor. Doğru diyor.
Ne sakal ya oğlum rahat on bir like gelse sakal gidiyor.
Aa, harbiden.
Ne bile ne bile.
Hayır.
Abi bir dakika bir dakika bir dakika.
Hayır hayır sakal gitti.
Gerçek gerçek dur dur dur. Kado.
Discord'dan çıkaram oğlum sen çay konuş.
Hayır bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Hayır.
Gerçekten bu arada Kado. Ben sana dedim ki ben dedim bu U C'yi dedim fullersem bu da üç tanesini alırsam dedim. Kayıt var abi, kayıt var. Kadir Sakal.
Evet Kadir abi.
Tamam işte kayıt var kaydı dinleriz abi beni çıldırtmayın.
Tamam abi tamam abi işte sen dedin ki ben hepsini alırsan, ben de sana dedim ki kardeşim dedim hepsi çok zor. Üçünü alırsam olur.
Kesmiyor. Abi kesmiyorum.
Niye kesmiyorsun abi, sen söz verdin.
Abi kesmiyorum. Ben söz möz vermedim. Bu Arıza beni sinir etti bak yine ha. Ya sen niye askerden geldin oğlum ya?
Arkadaşlar bu videoluk bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.